Ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Rakibine büyük şans. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Önü açık. Güzel bir boşluk yakaladı. Başarabilir mi? Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Evet, şut şansı. Gol! Galatasaray'ın golü.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım.
The goal scorer for Galatasaray after twelve minutes is number twenty-four.
Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Sağ oynuyor. Çok yükseklerden bir kafa ve top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Galatasaray after seventeen minutes is number fifty-three.
İşler epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Yerde kalıyor. Karar faul.
Tereddüt etmedi. Direkt kırmızı kart. Yerde kalıyor. Canının yandığı çok belli. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar. Köşe vuruşu. Kısa oynamayı seçtiler. Sert bir hamle. Güzel hamle. Şutu gönderdi. Direğin üstünden dışarıda.
Düpedüz talihsizlik. Neredeyse herkes gol geliyor sandı. Ben dahil.
Güzel bir pas geldi. Ve top uzaklarda. İleri pas. Kerem Demirbay. İlginç bir top geldi. Uzaklaştırmayı başardı. Yüksekten enfes bir pas. Ve şut! Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Fırsat neredeyse altın tepside geldi. Kalecinin öfkesine şaşırmamalı.
Can sıkıcı bir durum. Kerem Demirbay. Taç. Çelutska. Taylan Antalyalı.
There will be three minutes added time.
Topla güzel ilerliyor. Vurdu gönderdi.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Galatasaray bir kişi eksik kalmasına rağmen maçtan bir saniye bile düşmedi. O kadar uyum içindelerdi ki eksik olduklarını hissettirmediler bile. Böyle oynamaya devam ederlerse farklarını korumaları işten değil.
Galatasaray ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf. Vuruyor. Kendine güveni tam.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Enfes bir hareket. Kurtulmayı başardı. Ortaya doğru oynuyor. Çelutska topu uzaklaştırmayı şut deneyecek. Bir şans daha. Durdurak bilmiyorlar. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
The goal scorer for Galatasaray after fifty-eight minutes is number twenty.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Öne doğru depara kalktı. Barış Alper Yılmaz. Güzel karşıladı. Müthiş fırsat. Ve golü önlemeyi başarıyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Substitutions taking place. Substitution for Galatasaray, number forty-five, Osimhen.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Number eleven, coming on the field, number forty-four, Batshuayi. Number twenty-two, Hakim Ziyech.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Hemen müdahale etti. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Ziyech! Sol kanada oynadı. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Geçmeyi başardı. Güzel bindirdi. İlerleyecek bir yol buldu.
Hakem penaltı kararı vermiş gibi görünüyor. Evet, penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Substitution.
Ve kurtarmayı başarıyor. Ve top kontrolden çıkıyor. İçeri açıyor. Yakın mesafeden kafa. Ziyech. Soldan güzel koştu. Torreira. Ziyech.
Four added minutes has been indicated.
Oyun süresine dört uzatma dakikası eklendi. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Uzaklardan deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz. Maç sona eriyor. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Barış Alper Yılmaz hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk.
located by the gates. I'm sure they will make fine souvenirs.
Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Ben de teşekkür ederim.